Şehir geriliminin 220 volt olduğu bir evde fırın ve buzdolabı mutfakta bir uzatma kablosundan, bulaşık makinesi de elektriği prizden almaktadır. Ortalama güçleri tabloda verilen aletler için ana tesisat en fazla 16 amperlik yük taşıyabildiğine göre bir güç yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar bir devrede şehir gerilimi 220 voltmuş. Fırın ve arkadaşlar buzdolabı uzatma kablosundan arkadaşlar elektriği alıyor. Bulaşık makinesi de direkt arkadaşlar prizden elektriği alıyormuş. Peki buna göre hangileri doğrudur? 1. Aynı süre içerisinde en az enerji bulaşık makinesi harcar. Arkadaşlar enerji eşittir güç çarpı geçen zamandır. P çarpı T kadardır. Peki aynı süre içindeyse süreler aynı. Harcanan gücün en az enerjiyi harcaması için gücü en az olanın arkadaşlar harcadığı enerji de en küçüktür. Şimdi fırın, buzdolabı ve bulaşık makinesinde ortalama güç olarak bulaşık makinesinin gücü daha küçük olduğu için harcadığı enerji daha küçüktür. Bulaşık makinesi için birincisi doğru. 2. Fırın prizden diğerlerinden daha fazla gerilim alır. Arkadaşlar bu konuya dikkat edin. Burası önemli. Arkadaşlar şehir gerilimi 220 voltsa tabii ki prizlerin hepsine aynı gerilim 220 volt kadardır. Şuradaki prizde 220 volt, şuradaki prizde 220 volttur. Ve arkadaşlar elektrik devresinde bütün devre elemanları birbirine paraleldir. Paralelse tümünün üzerinde potansiyel farklar aynıdır. Yani bulaşık makinesi 220 voltla, arkadaşlar buzdolabı 220 voltla, fırında 220 voltla çalışır. Devreden çektiği voltajlar aynıdır. Daha fazla gerilim alır fırın prizden diyor. Bu ifade yanlış. Unutmayın, tüm devre elemanları birbirine paralel olduğu için potansiyel farkları olan voltajları aynı olmalıdır. İkincisi yanlış. 3. Aletlerin üçü de aynı anda çalışırsa ana sigorta atar. Arkadaşlar şu bağıntı yardımıyla fırının çektiği akımı, buzdolabının ve bulaşık makinesinin çektiği akım bulsa güç eşittir arkadaşlar akım çarpı gerilimdir. Peki buradan arkadaşlar ilk önce fırının çektiği akımı bir bulmaya çalışalım. Arkadaşlar akım eşittir güç çarpı geçen zamandır. Güç derken burada ilk önce fırından başlıyoruz. Fırının gücü arkadaşlar şurada denklem olarak yazalım. Fırının çektiği akım fırının arkadaşlar gücü bölü üzerindeki voltaj oranından bulunur. Fırının gücü 1100 watt. 1100 watt'ı yazdık. Bölü fırının voltajı 220 volt. Arkadaşlar sıfırlar birbirini götürür. 110'u 22'ye bölsem fırının devreden çektiği Ya da ana koldan çektiği akım 5 amper kadardır. Fırın için 5 amperi yazalım. Peki buzdolabının çektiği akım ne kadardır? Yine aynı bağıntı, buzdolabının çektiği akım da buzdolabının gücü bölü üzerindeki voltaj oranında bulunur. Gücü derken arkadaşlar buzdolabının gücü 1320 watt kadarlık bir değer. Böyle geçen arkadaşlar buradaki voltaj 220, sıfırlar gidince 132 22'ye bölsem arkadaşlar 6 amper kadar olur. 6 amper buzdolabının çektiği akımdır. Ve son olarak bulaşık makinesinin çektiği akım, onu da burada yazalım. Onun da gücü bölü üzerindeki voltaj oranına bulunur. Güç derken gücü bulaşık makinesinin 880 watt bölü voltajı da 220. Arkadaşlar sıfırlar birbirini götürür. 4 amperlik bir değer, 4 amper burasıdır. Peki ana koldan veya sayaçtan çektiği akımlar toplam 6, 4'te 15'te 15 amperdir. Arkadaşlar sayacımız 16 ampere kadar yük taşıyabilir. 15 amper daha küçük olduğundan sayacımız atmaz. Arkadaşlar yine çalışır. Ana sigorta atar diye bu ifade yanlış. Cevap şıkkı yalnız bir A'dır. Tarık öğretmeni iş güç enerji ünitesini sınıfta işlerken H yüksekliğinden serbest bıraktığı buzun sürtünmesiz KL yolu boyunca hızlanıp sürtünmeli LM yolu aralığında X kadar yol alıp M noktasında durduğunu görüyor. Öğretmen yaptığı değişiklikle buzun yatayda aldığı X yolunu artırıyor. Öğretmen hangi değişiklikle buzun yatayda X yolunu artırdığını öğrencilerine sorar. Öğrencilere yorumları yaparlar. Buna göre öğrencilerin yaptığı yorumlardan kaç tanesi doğru olabilir? Şimdi arkadaşlar buzun kütlesine M kadar diyelim ve sıcaklığı 0 dereceymiş. KL arasında sürtünme yok ama LM arası sürtünmeli. Sürtünmeli yol boyunca X kadar gidip M noktasında duruyormuş. Peki yapılan değişiklik sonucunda X yolu yani yatayda aldığı yolu artırmış. Peki artırmasının sebebi hangisi olabilir? Şimdi arkadaşlar en önemli iş güç enerji bağıntısını yazalım. K noktasındayken buzun yere göre potansiyel enerjisi var. EP kadar. Sürtünmeli yol boyunca enerjinin bir kısmı arkadaşlar ısıya dönüşüp en son M noktasında duruyormuş. Potansiyel enerjinin formülü MGH. M arkadaşlar buzun kütlesi, H da onun yerden yüksekliğidir. MGH eşittir. Sürtünmeyle kaybolan enerji veya ısıya dönüşen enerjinin formülü sürtünme kuvveti çarpı yoldur. Sürtünme kuvveti de yatay düzlemde KMG çarpı X kadardır. Peki cismin aldığı yol X neye bağlıdır? M'e bağlı değildir arkadaşlar. G'ye de bağlı değildir. X eşittir H bölü K oranına bağlıdır. Peki X değerini artırmak için yükseklik artmalı veya sürtünme katsayısının azaltılması gerekir. Aman dikkat edin, burada ısı sıcaklık yorumları da yapacağız.
İlk önce arkadaşlar Almine'den başlayalım. Buzun kütlesi artırılmıştır. Arkadaşlar kütlenin artması ya da azalması cismin yatayda ya da buzun yatayda aldığı yolu etkilemez. Kütleler birbirini götürüyor. Almine için yanlış. Peki arkadaşlar Onur'dan başlayalım. Buz daha yüksekten serbest bırakılmıştır. Yükseklik arttıkça yatayda aldığı yol artıyor. Onur için doğru. Peki Celil'den devam edelim. Yüzey zımparalanarak sürtünme katsayısı azaltılmıştır. Sürtünme katsayısı azaltılınca yatayda ya da sürtünmeli ortamda aldığı yol artar. Celil için de doğru. Peki buraya dikkat edelim Bilge ve Ahmet. Ahmet'ten başlayalım. Buz bir ilk hızla atılmıştır. Arkadaşlar buzun tabii ki bir ilk hızı olursa cismin hem potansiyeli aynı zamanda bir kinetiği var. Potansiyel enerji artı kinetik enerji eşittir. Yatayda sürtünmeli yol boyunca KMG çarpı X kadardır. Cisme ayrıca bir hız, ayrıca bir kinetik enerji verince arkadaşlar cismin yatayda aldığı yol artar. Buradaki Ahmet için de doğru. Bilge buzun ilk sıcaklığı azaltılmıştır. Arkadaşlar buzun ilk sıcaklığı azaltılınca yatayda aldığı yol artar mı? Şimdi ona bir bakalım. İlk önce buzun ilk sıcaklığı 0 santigrat derecedeydi. 0 santigrat derecedeki buzu serbest bırakınca KL arasında sürtünme olmadığı için herhangi bir erime olmaz. Tam L noktasına kadar yine aynı kütleyle bu tarafa doğru hareket eder. Peki sürtünmeli ortama girince sürtünme kuvvetinden dolayı buza bir ısı akışı, ısı transferi olur. Peki ısı akışından dolayı M arkadaşlar 0 santigrad'daki buz lapa lapa erimeye başlar. Peki eriyince buzun kütlesi azalır ve sonuçta M noktasında duruyormuş. Peki buzun sıcaklığı 0 santigrat derece değil de daha düşük olan eksi 10 santigrat derece olsa yine KL arasında sürtünme olmadığı için herhangi bir değişme yok. Yukarıda da K noktasına kütlesi M, L noktasına gelince kütlesi M kadardır. Peki L noktasında arkadaşlar bu buzun sıcaklığı eksi 10 santigrat derecedeyken sürtünme kuvveti nedeniyle buzun sıcaklığı artar. Buzun sıcaklığı eksi 10'dan 0 santigrat dereceye kadar artar ve 0 santigrat derecede buz yine erimeye başlar. Arkadaşlar buzun kütlesi değişse de kütle yatayda alınan yolu etkilemez. Başlangıçta L noktasında erimeye başlıyor. İkinci durumda yani buzun sıcaklığı daha düşük olduğunda L noktasında değil de daha ileri bir noktada erimeye başlasa da yatayda aldığı yol buzun kütlesini etkilemez. Yatayda alınan yol kütleye bağlı değildir arkadaşlar. Bilgi içinde yanlış. Cevap şıkkı arkadaşlar 3 arkadaşın dediği doğru C'dir.
Celil Özdeş K ve L kovalarının birinin içine su, diğerinin içine buz kalıpları koyuyor. Kovaların içine termometreleri şekildeki gibi koyup aralarındaki bağlantı borusu içindeki vanayı açıp beklediğinde K kovası içindeki termometrenin gösterdiği değerin değişmediğini, arkadaşlar buradaki sıcaklık sabit kalmış ve L kovası içindeki termometrenin gösterdiği değerin azaldığını görüyor. Buradaki sıcaklık azalmış. Peki buna göre bu işlemle ilgili hangileri doğrudur? Arkadaşlar birinde su var, birinde buz var. Şimdi ilk önce şöyle bir şey yapalım. K maddesi içerisinde arkadaşlar buz olsun. Ve arkadaşlar bunun içerisinde su olsa peki buzun sıcaklığı sabit kalacak. Suyun da sıcaklığı arkadaşlar azalacak. Bu durum olabilir mi? Yani K'da buz, L'de su olabilir mi? Arkadaşlar suyun sıcaklığı daha büyükse su L'den K'ya doğru ısı akışı sıcak olandan soğuk olana doğru akar. Şu olayı bir grafik olarak çizelim. Kaptaki buzun sıcaklığı 0 derece olsun. Suyun da sıcaklığı daha sıcak, su sıcaklığı T kadar olsun. Peki aralarında ısı alışverişi olurken buzun sıcaklığı 0 derecedeyken aldığı ısıdan dolayı hal değiştirir. Hal değiştiren maddenin sıcaklığı sabit kalır. Buzun sıcaklığı sabit kalır. Aynen devam eder. Peki su verdiği ısıdan dolayı sıcaklığı düşer. Yani L kabında su olursa ısı verdiği için arkadaşlar L'den K'ya doğru ısı akışı olduğu için sıcaklığı suyun azalır. Diğer madde olan buz ısı aldığı için sıcaklığı hal değiştirme anında sıcaklığı daima sabit kalır, bir tutuyor. Peki tam tersi olsaydı, yani bu kap içerisinde su, diğer kapta buz olsaydı, hatta bu olayın grafiğini çizelim ve suyun sıcaklığı bu kapta sıcaklığı sabit kalacak. Peki suyun sıcaklığının sabit kalması için su arkadaşlar 0 derece olmalı. Yani sıcaklığı arkadaşlar donma sıcaklığında olması gerekir ki hal değiştirsin. Peki buzun sıcaklığı daha düşük bir değerde olmalı ki arkadaşlar buz suyu dondurmaya çalışsın. Peki buz suya ısı verince, yani buradaki suyun sıcaklığı 0 derece, buzun sıcaklığı daha düşük bir değerde. Peki buz su aldığı ısıdan dolayı hal değiştirir, yani donar, bu durumda dengede kalır. Peki buz verdiği ısıdan dolayı sıcaklığı gittikçe artar. Oysa ki sıcaklığı azalması gerekir. Bu olayda arkadaşlar K kabında kesinlikle buz olmalı. L kabında kesinlikle su olmalı. Su sıcak olduğu için şöyle bir değer yazalım. 20 santigrat derece. Buradaki buzun da sıcaklığı 0 santigrat derece olsun. Sıcaklığı yüksek olana sıcaklığı düşük olana doğru ısı akışı ya da ısı transferi olur. Su ısı verdiği için sıcaklığı düşer. Buz da arkadaşlar hal değişim sıcaklığında olduğu için sıcaklığı daima sabit olur. O zaman arkadaşlar su akışı ya da su akışı diyelim, ısı akışı L'den K'ya doğrudur. Peki buna göre hangisi doğrudur? Birden başlayalım. K kovasında kesinlikle buz, L kovasında kesinlikle arkadaşlar su vardır. Su konumusu birinci ifade doğru. 2.
Isı akışı L'den K'ya doğrudur. Isı her zaman sıcak olandan soğuk olana doğrudur. İkinci ifade doğru. Ve 3. K kovasındaki maddenin ısısı artmıştır. Arkadaşlar maddelerin ısısı artmaz, ısısı azalmaz. Maddelerin ısısı olmaz. Sadece K maddesi ısı transferi olmuştur K maddesine doğru. Üçüncü ifade yanlış. Cevap şıkkı 1 ve 2, 1 ve 2 B'dir. Evet arkadaşlar, dördüncü sorumuz aynı maddeden yapılmış aynı sıcaklıktaki boyları eşit K, L ve M metalleri sırasıyla kırmızı, siyah ve mavi renge boyanarak güneş ışığı altına konuluyor. Çubukların ucuna özdeş X ve Y bal mumları şekildeki gibi yerleştirilip belirli bir süre bekleniyor. Buna göre 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar güneş ışığı altında aynı boyda aynı maddeden yapılmış renkleri kırmızı, siyah, maviye boyalı 3 tane arkadaşlar metal var. Peki X metal şuradakini arkadaşlar K, şuna L, şuna M diyelim. Peki güneş ışığı altında hepsi ısınır arkadaşlar. Renk sıralamasını yazalım. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor meşhur arkadaşlar kutu sayımı yasak. Arkadaşlar enerjisine göre sıralanan enerjisi en yüksek olan mordur. Enerjisi en yüksek, en düşük olan kırmızıdır. Kırmızının altına arkadaşlar siyah renk yazabiliriz veya morun üstüne de arkadaşlar beyaz renk yazabiliriz. Peki arkadaşlar ışığı en çok çeken renk siyah. Siyah burada. Işığı da en az çeken, hatta hiç çekmeyen, direkt yansıtan da beyazdır. Arkadaşlar renk sırasına göre ışığı en çok absorbe eden, yutan renk siyah, en az olan da beyazdır. Yani arkadaşlar kırmızı turuncuya göre, turuncu sarıya göre daha çok arkadaşlar güneş ışığını çeker. Peki kırmızı, siyah, maviden en çok ışığı çeken, soğuran, absorbe eden siyah olduğu için şuradaki siyahın yüzeyin sıcaklığına 3T kadar diyelim. Peki arkadaşlar daha sonra en çok ısıyı çeken siyahtan sonra kırmızı renkler, kırmızı rengin sıcaklığını 2T kadar diyelim. Mavi en az çeker, en az çektiği için arkadaşlar sıcaklığı en düşük olana göre bunun sıcaklığı T kadar diyelim. Peki buna göre hangileri doğrudur? 1. Isı akışı 1 ve 2 yönünde olur. Isı arkadaşlar her zaman sıcaktan düşük olan sıcaklığa doğrudur. Siyah sıcaklığı daha büyük olduğu için siyahtan kırmızıda bu tarafa doğru bir akışı olur. Isı akışı aynı zamanda 3T'den 1T'ye 2 yönüne doğru. Yani ısı akışı hem 1 hem 2 yönünde, her zaman unutmayın arkadaşlar, ısı sıcaktan soğuğa doğru akar. Hem 1 hem 2 yönünde olur. Birinci ifade doğru. 2. Önce X bal mumu sonra Y bal mumu erir. Arkadaşlar peki aralarında ısı alışverişi olduğundan ısı alışverişi denge sıcaklığı oluşuncaya kadar devam eder. Peki 3T ile T arkadaşlar ilk denge sıcaklığı, bunlar aynı maddeler, aynı malzemeler. Tabii ki X'in sıcaklığı 3T, bunun sıcaklığı 2T olduğu için ısı akışı buradan bu tarafa doğru akar ve denge sıcaklığı bunlar için 2,5T kadar olur.
3T ile 1T'nin denge sıcaklığı tam ortada, ısı sayıları aynı olduğu için denge sıcaklığı 2T olur. Şurada denge sıcaklığı daha yüksek olduğunda X bal mumu Y'den daha önce erir. İkinci ifade doğru. Ve 3. Çubukların belirli bir süre sonra sıcaklıkları arkadaşlar yeterince beklenirse son sıcaklıkları denge sıcaklığı olur. Denge sıcaklığı birbirine eşit olur. Peki belirli bir süre sonra yani ısı siyahtan kırmızıya, siyahtan maviye doğru akıyor. Peki ısı akışı arkadaşlar bu tarafa doğru hareket ederken burada arkadaşlar denge sıcaklığı veya kendi sıcaklıklarını bulurken yine siyah en yüksek olduğu için sıcaklığı en büyük olur. L'nin sıcaklığı en büyük olur. Peki K aldığı ısıdan dolayı sıcaklığı artar. K'nınki daha büyük olur. En düşük sıcaklığı M olduğunda M'nin sıcaklığı daha düşük olur. L büyüktür K, o da büyüktür M. Cevap şıkkı E'dir arkadaşlar. Ali ve Osman şekilde görüldüğü gibi halat çekme yarışı yapmaktadır. Ali Osman'ı hızlanarak çekiyor ve Osman bu sırada kayarak hareket ettiğine göre 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar Ali Osman'ı kendine doğru çekiyor. Halat çekme yarışlarında arkadaşlar halat üzerinde etkeden kuvvetler aynıdır. Yani Ali'nin Osman'a uyguladığı kuvvet ne kadarsa Osman'ın da Ali'ye uygulanan kuvvet aynıdır. Büyüklüğü aynı, yönleri zıt olduğu için aradaki bu kuvvet etki tepki kuvveti gibidir. Etki tepki farklı cisimlere üzerine uygulanır ama büyüklüğü eşit, yönleri zıttır. Peki Ali'nin Osman'a uyguladığı kuvvet F kadarsa Osman'ın da Ali'ye uyguladığı kuvvet F kadardır. Arkadaşlar ve Osman bu tarafa doğru yani artı x yönüne doğru, çekme yönüne doğru hızlanarak gidiyormuş. Osman bu sırada kayarak hareket ettiğine göre. Peki Osman bu yöne doğru hızlanarak hareket etmesi için tabii ki yerde sürtünme var. Yerde etkeden sürtünme kuvveti arkadaşlar kaymanın ters yönüne doğru yani hareketin ters yönüne doğru şu tarafa doğru bir sürtünme kuvveti olmalı. Arkadaşlar F kuvveti de Fs kuvvetinden büyük olması gerekir ki Osman bu tarafa doğru hızlanarak hareket etsin. Osman etki eden kuvvet tabii ki sürtünme kuvvetinden büyük ve de Osman kaydığı için etki eden sürtünme kuvveti kinetik sürtünme kuvvetidir. Peki Ali'ye etki eden sürtünme kuvveti ne tarafa doğrudur? Ali hareket etmediği için, olduğu yerde durduğu için bu tarafa doğru F kuvvetiyle çekse de arkadaşlar Osman Ali'yi hareketin ters yönüne doğru yani şu tarafa doğru bir sürtünme kuvveti olmalı ve Osman hareket etmediği için sağa giden sola giden eşit, sürtünme kuvvetinin büyüklüğü çeken F kuvveti kadardır. Hareket etmediği için aradaki sürtünme arkadaşlar statik sürtünme kuvvetidir. Peki buna göre hangileri doğrudur? 1.
Ali'nin Osman'a uyguladığı kuvvet Osman'ın Ali'ye uyguladığı kuvvetten büyüktür. Arkadaşlar halat çekme yarışlarında birbirine uyguladıkları kuvvetler büyüklüğü eşit ama yönleri zıttır. Etki tepki kuvveti gibidir. Arkadaşlar kuvvet değeri daha büyük veya daha küçük değildir. Birbirine uyguladığı kuvvetler büyüklükçe eşit olmalıydı. Birinci ifademiz yanlış. 2. Ali'ye uygulanan sürtünme kuvveti artı x yönünde. Ali burada Ali etkeden sürtünme kuvveti artı x yönünde, Osman'a uygulanan sürtünme kuvveti eksi x yönündedir. İkinci ifademiz doğru. Ve 3. Ali'ye statik sürtünme kuvveti etki ederken Ali arkadaşlar durgun, hareketsiz olduğu için tabi etki eden sürtünme kuvveti statiktir. Osman'a etki eden sürtünme kuvveti kaydığı için kinetik sürtünme kuvveti etki eder. Üçüncü ifade doğru. Cevap şıkkı 2 ve 3 D'dir. Evet arkadaşlar 6. sorumuz. Ayşe bir metal iğneyi bir mıknatısa sürterek mıknatısladıktan sonra içi su dolu bir bardağı ortasında su yüzeyine bıraktığında iğne bir süre sonra sağa sola hareket ettikten sonra duruyor. Ayşe iletken teller ile patatesten oluşmuş elektrik devresinin anahtarı kapattığında metal iğnenin saat yönüne dönerek dengede kaldığını görüyor. Buna göre bu deneyde 1-2-3 yargılarından hangilerine varılabilir? Şimdi arkadaşlar ilk önce bir tane toplu iğne var arkadaşlar. Şöyle bir metal bir iğne. Tabii arkadaşlar bir tarafı geniş, bir tarafı dar. Toplu iğnemizi arkadaşlar mıknatısın bir ucuna sürtünce bir tarafı arkadaşlar N ile diğer tarafı S ile geçici olarak arkadaşlar toplu iğnemiz ya da metal iğnemiz arkadaşlar mıknatıslık özelliği kazanır. Peki mıknatıslık özelliği kazanan arkadaşlar bu toplu iğne su içine koyunca yeri bir manyetik alanı var. Yer küreyi şöyle çizelim. Yerin manyetik alanı arkadaşlar sanki bunun içerisinde dev bir mıknatıs gibi düşünebiliriz. Üst taraf arkadaşlar N, alt taraf S. Manyetik alanlar N'den S'e doğru, yani dışarıda N'den S'e doğru, içeride S'ten N'e doğru da bir manyetik alan oluşur. Yerin bir manyetik alanından dolayı bunun üzerine bir arkadaşlar mıknatıs şekline bürünmüş olan bir metal iğneyi bırakınca manyetik alandan dolayı sağa sola dönerek en son yerin manyetik alanı gösterecek şekilde durur. Peki arkadaşlar buradaki metal iğnenin sağa sola dönerek dengede kalması yerin ya da dünyanın bir manyetik alanı olduğunu kanıtıdır. Birinci ifade doğru. Peki yerin manyetik alanı bu tarafa doğru olsun ve bu tarafa arkadaşlar bir ucu göstermiş olsun. Şu an yerin manyetik alanı gösterdik. Peki patatesi koyduğumuz anda eğer patates pil görevi görmezse herhangi bir değişiklik yoktur. Yalnız arkadaşlar anahtarı kapatınca artık patatesimiz pil görevini görür. Yani doğru akım üretici olur. İçinde elektronlar hareket edince sanki bir tarafı artı bir tarafı eksi doğru akım kaynağıdır. Elektrik akımı artıdan eksiye doğru olur. Peki üzerinden elektrik akımı geçen telin etrafında bir manyetik alan oluşur. O konuyu da anlatalım. Şöyle arkadaşlar bir pil bir tarafı artı bir tarafı eksi ve yukarıda da arkadaşlar bir R direncini böyle bağlasak.
Elektrik akımı tabii ki artıdan eksiye doğru olur. Devresini tamamlayınca şu R direncinden bir akım geçer. Arkadaşlar akım geçen telin etrafında bir manyetik alan olur. Manyetik alan yönü meşhur sağ el kuralı yöntemiyle bulunur. Peki telin etrafında bir manyetik alan hem bu tarafta hem bu tarafta olur. O manyetik alandan dolayı arkadaşlar iğne saatin yönünde bir miktar dönerek dengede kaldığı görülüyor. O zaman arkadaşlar buradaki elektrik akımı oluştuğunu ve patatesin de bir doğru akım ya da pil görevi gördüğünün bir kanıtı oluyor. Mesela örnek verelim. Şunun burada oluşturduğu manyetik alan yukarı doğru, şu an telin oluşturduğu manyetik alan varsa şu ikisinin bileşkesi olacak şekilde iğne metalimiz döner, dengede kalır. Dönüş yönü saat yönünde olur. Patates bir güç kaynağı olarak kullanılabilir. İkincisi doğru. Ve 3. Metal iğnenin sivri ucu coğrafi kuzey kutbunu gösterir. Arkadaşlar bununla ilgili herhangi bir şey söyleyemeyiz. Kesinlik olmaz. Buna varılamaz. Üçüncü ifade yanlış. Cevap şıkkı 1 ve 2 B'dir. Evet arkadaşlar, 7. ve son sorumuz. Yaz tatili için tam pansiyonlu bir otele giden Aksu ailesi çocukları durgun ve derinliği sabit bir havuzda Almina ve Ahmet top oynamaktadır. Top Almina ile Ahmet'in tam ortasında duruyorken Almina elindeki çubuğun sivri ucunu suya batırıp dalga oluşturuyor. Oluşan dalga topun Ahmet'e ulaşmasını sağlamıyor. Havuzun kenarında Bilge, Onur ve Nurgüzel topun Ahmet'e ulaşması için yorumlar yaparlar. Yapılan yorumlar burada verilmiş. Buna göre Bilge, Onur ve Nurgüzel'in yaptığı yorumlardan hangileri topun Ahmet'e ulaşmasını sağlamaz? Şimdi arkadaşlar top Almina ile Ahmet'in arasında bir yerde. Peki top Ahmet'e ulaşmıyor. Ahmet'e ulaşması için neler yapılması gerekir? Arkadaşlar ilk önce mini bir konu anlatımı yapalım. Şöyle bir leğenimiz olsun arkadaşlar. Leğenimizi biraz daha büyük çizelim. Leğenimiz böyle olsun. Belirli bir yüksekliği H kadar olsun. Peki su içerisinde böyle vurduğumuz anda arkadaşlar bir aşağı doğru bir yukarı doğru titreşir. Titreşim hareketiyle ilerleme yönü birbirine dikse tabii ki oluşan dalgalar enine dalgalar. Dalgalar arkadaşlar bir yukarı doğru bir aşağı doğru bu şekilde bir titreşir. Dalgada arkadaşlar ortam ilerlemez, sarsıntı, titreşim veya enerji aktarılır. Herhangi bir nokta şurada bir top olsun. Arkadaşlar top sağa sola kıpırdamaz. Olduğu yerde bir aşağı doğru arkadaşlar bir yukarı doğru sadece titreşim hareketi yapar. Dalga içerisinde dalganın öteleme hızı olmadığından topun da sağa sola gitmediği için öteleme hızı olmaz. Sadece yukarı doğru aşağı doğru titreşim hareketi yapar. Peki bu topu arkadaşlar sağa sola götüremeyiz. Olduğu yerde sadece aşağı doğru yukarı doğru hareket eder. Topun asla Ahmet'e ulaşması imkansızdır. Peki ne yaparsak yine ulaşmasını sağlayamaz. Bilge, genliği daha büyük olan dalga oluşturmalı.
Arkadaşlar dalga genlik dalganın enerjisidir. Genliği daha büyükse top daha yukarı doğru çıkar, daha aşağı doğru iner. Sağa sola kıpırdanmadığı için top asla Ahmet'e ulaşmaz. Bilgi için arkadaşlar sağlamaz. Bu doğru. 2. Onur, çubuklarla doğrusal dalga oluşturmalısın. Arkadaşlar almina sivri ucuyla böyle bir cetvelin sivri ucuyla dairesel dalgalar oluşur. İster dairesel dalga oluşursun, isterse o cetvelin doğrusal yani dümdüz olan doğrusal bir kaynak oluşursun. Asla top arkadaşlar sağa sola kıpırdamaz. Öteleme hızı sıfırdır. Yine olduğu yerde bir yukarı bir aşağı doğru titreşim hareketi yapar. Ahmet ulaşmaz. Onur için de doğru. Peki Nur Güzel, topun birazcık havasını boşaltmalısın. Arkadaşlar topun birazcık havasını boşaltsak da top yine aynı olduğu yerde kütle arkadaşlar bunun sağa sola hareket etmesini sağlamaz. Yine arkadaşlar iki nokta arasında titreşim hareketi yapar. Bir yukarı bir aşağı doğru öteleme hızı olmaz. Nur Güzel için de yanlış. Bilge, Onur ve Nur Güzel ne yaparsa yapsın top asla Ahmet'e ulaşmaz. Cevap şıkkımız E'dir.